Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ilmek nasıl kapatılır onu göstermeye çalışacağım size üç farklı teknikle. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ben şöyle bir parça hazırladım gibi bir parça hazırladım.
Şöyle bir
Bu kısmı düz ördüm ki yaptığımız işlem anlaşılır olsun diye. Birinci yöntemimizle başlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Daha sonra bu arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçirerek kapatıyorum. Tekrar ters ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlatarak kapatıyorum. İlmeğimi ters ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlatarak kapatıyorum. Birinci yöntemde bakın burada bir haroşe sırası oluyor. Bakın şöyle göstereyim size. Diğer taraftan da bu şekilde görünüyor. Şöyle biraz yapalım, anlaşılır olsun. Daha sonra karşılaştırma yapacağız. Siz hangisini kullanıyorsunuz, hangi yöntemi? Evet, bakın. İlmeklerimizi kapattık ve bu şekilde arkadan bu şekilde görünüyor. Önde de şöyle bir haroşe sırası oluyor. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. Evet, ikinci yöntemimize geçelim. Bakın bu ilmeğimi şöyle şişime taktım. Daha sonra bu iki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Tekrar bu ilmeği sağ şişte kalan ilmeğimi sol şişime takıyorum ve iki ilmeğimin ikisini birlikte şöyle ters örüyorum.
Tekrar yapalım. Şişime taktım ilmeğimi. İkisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi bunda da yine ön yüzde haroşa sırası oluyor. Ben bu ikisini de çok tercih etmiyorum. Şimdi benim kullandığım yöntemi de en sonda göstereceğim size. Bununla biraz yapalım. Bakın iki ilmeğin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Şimdi bunda sadece bir haroşa sırası oluştu. Bunda e, burası hafif çekme yapıyor arkadaşlar. Burada da yine e, bir haroşa sırası oluşuyor. Şöyle bir kere daha yapalım. Şimdi ipimi arkaya aldım ve ilmeğimi şişime taktım tekrar. İkinci yöntem de bu şekildeydi. Bununla bunun arasında aslında görünüş olarak çok bir fark yok. Şimdi diğer yönteme geçelim. Bu kısmı da onunla yapalım. Üçüncü ve benim kullandığım yöntem. Şimdi bu ilmeğimi örmüştüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi bakın bu şekilde düz örüp bu ilmeği onun üzerinden atlatıyorum. Bu zaten örülü. Diğerini örüp bu ilmeğimi de bunun üzerinden atlatıyorum ve bu şekilde ilmeğimi kapatıyorum. Tekrar sıradaki ilmeği ördüm. Diğer ilmeği üstünden atlatıyorum. İlmeğimi ördüm. Bu zaten örülü. Bunu örmüyorum. İlmeğimin üzerinden atlattım. Bakın daha muntazam duruyor. Şu şekilde. Şimdi ilerledikçe daha çok anlaşılacak. Onun için buradaki payı fazla bıraktım. Tekrar bakın ilmeğimi düz ördüm. Sağ şişimdeki ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlattım.
Bakın şöyle aradaki farkı göstereyim size. Burası gayet muntazam bir şekilde kapandı. Bu ikinci yöntemimiz, bu da birinciydi. Dediğim gibi ben bu üçüncü yöntemi kullanıyorum. Bakın son ilmeği de yine şöyle örüyorum. Bu ilmeği diğer ilmeğin üzerinden atlatıp burayı bitirirken de şu şekilde ilmeği içinden geçireceğim. Tekrar yapacağım. Bakın şu şekilde ilmeği içinden geçirip buradan ipinizi kesebilirsiniz. Evet. Bakın şöyle tek tek yine göstereyim size. Bu birinci yaptığımız, bu şöyle ikinci. Arada pek bir fark yok ama burada bu kısım biraz topladı gibi. Bu da üçüncü yöntem. Gayet temiz bir görüntüsü oluyor bu şekilde, bakın. Dediğim gibi ben bu üçüncü yöntemi kullanıyorum. Siz hangisini kullanıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.